Yalan mı? Siz birilerine kaptanım kaptanım diyorsunuz görev yaparken, orada çalışırken. E görev anında kaptanım diyorsunuz. Kokpitte neden kaptanım denir kaptana? Evet. Yani ben bir yolcu olsam uçakta herhangi bir şekilde kokpitten dışarı çıkan ya da içeri geçen kaptana kaptanım diye seslenmem yani. Kaptanım falan. O sizin kaptanınız. Uçucuların kaptanı. Kabin amirinin kaptanı. Kabin memurunun kaptanı. F o'nun kaptanı. A T C'ler kaptanım mı diyorlar? Ha? Efendim diyorlar. Pilotlar A T C'lere air kontrolü kontrolörüm canım bir tanem gülüm kuşum kanaryam mı diyorlar? Ne diyorlar yani? Ha? Evet efendim diyorlar. Kaptanı gördüğümüzde merhaba efendim, iyi günler efendim diyoruz biz de. Zaten burada bir şekilde bir isimliği vesairesi varsa Ahmet Bey, Mehmet Bey diyoruz. Bir kere bu hülyalardan, rüyalardan uzaklaşın artık. Yani. Bir ayaklarınız yere basın. Birileri sizi sadece orada görev yaparken kaptanım diyeceği için ya da demesi gerektiği için ya da size göre demesi gerektiğini düşündüğünüz için. Ben eminim yolcu ona kaptanım demediğinde, Ahmet Bey dediğinde bozulacak olan kaptanlar var. Bu uçağı biz birlikte götürmüyoruz ki kardeşim. Bu bir yolcu uçağı. Ben de yolcuyum. Gitmek istediğim yere gitmek için para verdim. O koltuğu satın aldım. Yolculuk vazifelerim, görevlerimin bilincindeyim. Yapmam gerekenlerin farkındayım. Zaten uçak o biletini alırken ve uçağa binerken sözleşmeyi de imzaladım. Ama ben mürettebattan değilim. Ha, uçağın başına bir şey gelirse, yolcu olarak yapmam gereken bir takım şeyler ortaya çıkarsa ve bir takım yeteneklerim ve özel şeylerim varsa düşündüğümde pek çok yolcuya ya da mürettebata yardımcı olabiliyorsam o ayrı insani bir görev. O yangında, depremde, selde, bütün afetlerde zaten yapmamız gereken görevler bunlar. Yani özetle kaptanım için kaptan olunmaz ya da pilot olunmaz.